Ulan çıkmaz mı ya?
Hayır, siz de çıkarsınız ya. Biraz.
Aman aman şimdi de. Orada kalır orada. Köpek kalır mı orada? Ama kurbağa var. Tüfek olmasa çıkacağım da tüfek var.
Abi buraya gelsenize. Gelin gelin, burası daha kolay. Gel gel.
Cengiz abi düştün mü lan? Düştün mü?
Abi buraya gel.
Burası daha kolaymış ya.
Hadi.
Bura kolay, gel.
Hadi. Gelsene.
Aslan gel.
Gel gel, burada merdiven var ya.
Aslan. Gel. Aslan gel.
Sen köpeği bana ver hadi.
Gel oğlum. Abi sen şunu alsana önce bir.
Önce köpeği versin.
Buraya bir kenara atıver ya. Aslan. Gel oğlum. Aslan. Aslan. Abi niye çağırıyorsun? Aslan. Aslan gel. Çıktık ya. Gel gel. Gel oğlum aslan. Gel oğlum aslan gel. Aslan. Gel oğlum gel. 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 Gel buraya gel, buraya gel. Ya sen bir seslenmesen. Gel aslan gel. Gel oğlum gel gel gel. Gel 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 buraya. <laughs> İt. Gel. Gel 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 oğlum gel. Vay senin ağzına sıçayım ben ya. Köpek. Gel. Gel. Gel buraya gel. Sığır.
Gel. Yok yok. Hadi yürü. Gel akşam. Kaldır kaldır. Gel kaldırın onu. Şey yapma.
Vay anasını sayın seyirciler.
Ne oldu? Hayır, hayır.